Niğde'de daha önce sevk edilen girişimsel radyoloji işlemleri artık Niğde Ömer Halisdemir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleşmeye başladı. İlk defa Niğde'de bir hastaya uygulanan operasyon hakkında hastanenin genel cerrahi servisinde başhekim Bilal Günaydın ve cerrahi uzmanı Kürşat Güreşçi bilgi
İlk geldiğim aradıkları göre tabii çağırayım.
Bizim hemşire arkadaşlardan birini de çağırdı, onlar da olsun.
verdi.
Geldiğimizden bu yana hep bir amacımız vardı. Vizyonumuz Niğde'den hiçbir hastanın sevk olmasını istemiyorduk. Ve yapabildiğimiz tüm invazif işlemleri ve non-invazif işlemleri burada yapmaya çalışıyorduk. Bugün belki ufak bir atılımla beraber bu işleme başlamış olduk ama bizim için aslında çok önemli bir adım. Niğde Eğitim Araştırma Hastanesi'nde girişimsel radyoloji kliniğinin aslında bugün temelini atmış olduk. Hocamız Dış Kapı Hastanesi'nden bize görev gelen hocamız. Bundan sonra Niğde Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışacak. Diğer ekip arkadaşlarıyla birlikte böyle bir fikir sundular. Aslında normalde biz bundan önce bu hastalarımızı sevk ediyorduk. Ama bu işlem burada yapılabileceğini, bünyemizde bu işlemin yapılabileceğini söyledi. Teyzemize dışarıdan küçük bir kesiyle safra kesesine bir girişim yapıldı ve oradaki iltihaplı birikmiş olan sıvı dışarıya alındı.
Evet, evet.
Ve bu hastamız bize geldiğinde yüksek ateşli, daha septik bir tabloda ve hayati tehdit edebilecek bir durumu mevcuttu. Normal şartlarda biz bu hastamızı sevk edecektik. Ama hocamızın ve radyoloji kliniğimizin girişimleriyle birlikte girişimsel ünitemizde hastaya müdahale ederek başarılı bir şekilde kateterini yerine koyduk. Ve yaklaşık bu boşalmış hali yaklaşık 1000 cc pürülan mayi boşaldı. Teyze geldiğine göre kliniği daha iyi. İnşallah bundan sonra girişimsel radyoloji ünitemizde böbreğe de dışarıdan kateter takılabilecek. Başka girişimsel operasyonlar da yapılabilecek. Dışarıya sevk etmemize neden olan bir nedeni daha ortadan kaldırmış olacağız inşallah.
Girişimsel Radyoloji bölümüne danışılan bir hastamızdı. Hasta genel cerrahi safra kesesinde tıkanıklık olduğu için acil opere etmesi gerekiyordu. Ancak hastanın yaşı ve diğer riskleri sebebiyle hasta girişimsel radyoloji bölümüne danışıldı. Daha sonrasında biz hastayı değerlendirdik ve girişimsel Niğde'de ilk defa bu işlemin yapılmasına, yani ciltten küçük bir kesi yardımıyla girilip oraya boru takılıp o tıkanıklığın sebep olduğu genişlemenin rahatlatılması ve hastanın daha konforunun daha fazla olaraktan daha gördüğünüz gibi hasta bir daha işlem dün yapıldı ve bugün hareket edebiliyor.
Benim ağrılarım başlamıştı. Hem çok şiddetliydi. Geldim 3 gün burada şeyde yattım. Acilde çıkarttılar. Sonra doktor beyi bulmuşlar çocuklarım.
Geldim, müdahale ettiler. Sağ olsunlar. İnşallah iyi olacağım.
Bu operasyon Niğde'de ilk kez yapılıyor.
Evet, öyleymiş.
Sevk olmadınız.
Öyleymiş kuzum, evet. Öyleymiş ama öbür doktorlar falan hep övünce, şey yapınca ben de evet dedim. Çocuklarım da evet dediler. Geldik oldu.
İyi hissediyor musunuz şu an kendinizi?
Kendimi iyi hissediyorum. Bir ağrım olmazsa kuzum. İyiyim. Allah'a çok.